Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de G T A beşteyiz ve Büyük Ada Soygunu Cayo Perico'yu yapacağız. Yanımda Gökhan'la Aykut var. Sizleri bekletmeden hep beraber videoya geçelim. Senin dinlediğin şarkılar ne?
Aykut ne şarkısı?
Oğlan.
<laughs>
Hadi hadi fazla konuşma.
Evet arkadaşlar. Hadi kanki uçurun bizi.
Nereden çıkalım lan Aykut?
Kanka kafana göre. Bakayım bir.
Şuradan çıkalım, çıkalım.
Va orada kameralar var ha, dikkat et. Arka taraftan çıkamıyoruz mu kanka? Kamyon gidiyor lan bir de bir tane.
Ha. Kanka şuralar hep şey ama. Oralar hep kayalık.
Hal- halka çıktı bir tane.
Kayalık oralar hep.
Sağ tarafta bir tane halka var, o ne?
He?
Sağ tarafta halka çıktı bir tane.
Arkada halka çıktı bir tane.
Oradan şey yapacağız. Düşman var orada diyor. Buradan çıkalım işte, yürüye yürüye gideriz.
Çık kanka da şey, o öbür taraftan çıkamıyoruz mu yakın yerden?
Kanki yok, oradan çok tepelik orası.
Ulan gitti nasıl dalıyor ya.
Sanki var ya beş metre suya girdi ha.
Aynen aynen. <laughs> Kafayı vurdu Kamil.
Adamlara dikkat edin.
Ses çıkar... Susturuculu mu?
Hı hı. Dur bekleyin. Sakin.
Kamera var.
Adamlara yakalanmayın.
Temizliyorum zaten kapıyı.
Sağda bir adam var.
Onu alabiliyor musunuz mu?
Ben o, ben ona gidiyorum.
Göremiyorum ki adamı.
Dur alacağım onu.
Gördüm. Tamam, temiz o.
Kamera nerede lan? Görebiliyorsunuz mu kamerayı? İçeride mi o?
Yok şurada. Nerede lan?
Adam var, adam var. Buraya doğru bakıyor. Adam var, adam var.
Adam geliyor.
Görün, görüntünüz amına.
Oğlum araba gelmiş.
Yakalandık mı?
Araba gelmiş. Yakalandık mı ne demek?
Ha. Helikopter geliyor diyor. O zaman hadi gelin hadi.
Oğlum sağ taraftan
Onur nereye gidiyorsun? Onur, Onur.
Aa, arabayla mı?
patates olduk ha.
O...
Vay bu jipi yapanın da.
Jip varmış bu.
Sakin, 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 sıkmayın.
Adam var. Oho, adam ışınlandı lan.
Kanka burası Real Barbunya adası mı?
Aynen.
Oğlum baya kalabalık oldu. Oy. O araba güzelmiş kanki.
Gökhan yakalandık ya.
Aynen aynen. Çok kötü yakalandık hem de.
Kanka orada adam geliyordu. O adam gördü, ben sana söyleyeyim.
Evet, şey gördü. Jipli gördü bizi.
E, nereye bakıyordunuz ya?
Ne bileyim, ben arkamı döndüm, jipli vardı.
Beni görmedi kanka.
Neyse buraya kadar geldik ya. Bak şimdi Onur burada pek birbirimizden ayrılmayacağız ha.
Tamam kanki.
Sürekli çünkü adam geliyor.
Bir tane de adam var. O şey. Taramalı.
Aynen onda.
Buna dikkat edin.
Oğlum bu...
Dağılmayın sağa sola bak. Açıkta durma Onur.
Yok yok, durmuyorum. Aykut'un arkasındayım.
İşte şey yüzden şimdi böyle. Orada takıldılar ya peşimize.
E, ölelim bir daha baştan başlayalım.
Yo, buradan başlayacağız ki artık.
Nereye gidiyorsunuz lan?
Şuraya çıkacağız. Çünkü şey geliyor, adam geliyor. Adam burada yakalamamız lazım.
Of. Adam götümden vurdu beni. Biri geliyor merdivenlerden.
Siz oradan şey yapın o zaman. Ben o adam gelince onu alayım ben. Nerede o sonra? O gel- geliyor mu? Geliyor herhalde Aykut.
Biri geliyor bu tarafa doğru.
Aynen kanka geliyor. Dikkat et Onur, ona gözükme.
Dur ben oraya bomba koydum bir tane.
Taramalılı mı bu? O.
Aynen.
Aynen.
Oğlum.
Geri gel, geri gel.
Öldü değil mi o?
Öldü tamam. Öldü öldü.
Tamam dur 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 gelme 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 az bekle.
Biri daha geliyor.
Bomba koydum oraya yanlışlıkla. Hadi yürü.
O da gitti tamam.
Şuradaki de temizleyelim o zaman.
Biri geliyor soldan.
Ya vursana şunu ya.
Temiz oda. Anahtarı mı bulacağız şimdi?
Aynen anahtar bulacağız. Önümüzde hemen önümüzde.
Anahtarı buldum kanka.
Tamam.
Aykut, Aykut'un yanına mı gideyim?
Hayır hayır ya. Bir anahtar daha bulacağız. Nereye gitti lan o gerizekalı? Şu arkamızda kalmasın diye gittim ama. Şuraya girelim mi? Bak şurada bir tane var.
Kanka benim olduğum yerde var bir tane altın falan gözüküyor burada, madenler var.
Anahtar. Bir anahtar daha mı bulacağız?
Aynen.
Bak yukarıdaki açık herhalde.
Oha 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 nereden vuruyor?
Ya ben şunu bir öldüreyim gelin de. Tamam.
Ben bir şeyler yedim.
Şu üst kata çıkalım.
Üst katta nerede kanki?
Gökhan neredesiniz lan?
Kanki sen nereye gittin? Sen buraya gelsene. Buraya gideceğiz.
Oğlum anahtarı aldım. Burada şey var, alınacak şey var.
E, gel buraya bak. Önce, önce buraya gireceğiz. Sonra oralara gireriz. Acelemiz ne?
Oğlum burada kimse yoktu.
Oğlum önce buraya gelin diyor işte ama. O yüzden diyorum. Anahtar buldum da bir anahtar daha bulmamız lazım o kapıyı açmak için.
Gökhan ben çıktım yukarı. Girdim içeri. Aa kart buldum bir tane Gökhan. Aldım bunu.
Tamam işte.
E'ye bas diyor. Bir şey mi çözeceğim şimdi gene?
Çöz bakalım ne çöz.
Kanka aha kapı bul.
Çıkmıyor bunda. Al çıktı şimdi gel.
Ya ben başka yere girdim şimdi.
Görecekmiş.
Gelin aşağı, bir asansör açtım burada. Bakın burada da tablo varmış.
Kanka buralarda hep kasalar masalar var ha. Oğlum burada da adam varmış Gökhan.
Aynen. O kasaları bulsanıza kanki nerelerde? Acaba yukarıda onlar. Nerede? Geldiniz mi siz?
Geldik.
Gel.
Ha, burada şey var. Dur şurada tablo var.
Aa burada kapı var.
Açayım şurayı.
Oho. Yanlış yer.
Gelsenize biriniz benim yanıma.
Geliyorum kanka.
Şu, şuraya geç hemen, geç onu. Geç kanki. bir, iki, üç. İçeri girip tabloları alacağız.
Paralar da var orada.
Tam para da al, ne varsa alın işte. Ben tabloları alıyorum.
Tamam tablo tabloyu ben alıyorum.
Ha, alıyor mu? Dur ben de alayım da. Tablo çünkü onlar yer tutmuyor.
Gökhan biz daha önce böyle bu kadar almadık lan, bulmadık galiba ha.
Aynen kanki. Ben bu sefer daha çok. Aha adam geldi, adam geldi. Bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor.
Tamam temiz ama adam birileri daha var.
O zaman birimiz toplayacak. Topluyorum o zaman Aykut sen koru.
Tamam tab tabloyu aldım. İki kişi toplu.
Çantaları ne durumda?
Benim yarısı doldu bir şeye. Bir tabloyu yarısı doldu anasını satayım.
Burada, burada kalmadı. Şu asansöre binelim gel. Gelin.
Kanka dur bir dakika.
Orada bir şey yok kanki. Zaten para olursa gösteriyor.
Ama kanka sanki burada vardı ya sanki başka bir şeyler daha.
Bastı neye değil mi hemen? Aldım aldım kanki ben onu.
Çıktınız mı yukarı?
Tamam.
Evet.
Adam olabilir, dikkat edin.
Şimdi daha birkaç yer daha bulalım.
Kanka aşağıda şey var. Bir altın yeri var. Bir de para var yine.
Tamam kanki.
Altın düşük ama yapacak bir şey yok.
Nerede kanki, sen götür bizi. Biz koruyalım.
Gelin abi beni takip edin.
Yürü yürü kanki.
Bir kişi, bir kişi burada dursun. Bir kişi burada dursun. Adamlara baksın. Gökhan sen burada dur, biz Onur'la girelim.
A- adam geliyor.
Onur sen gel. Geç geç geç.
Onur sen yanıma gel. Üç deyince.
Bir, iki, üç.
Gökhan soldan adam geliyor Gökhan.
Gördüm gördüm kanki.
Tamam.
Geldi.
Onur. Top,
Para var. Topluyorum.
Topla topla.
topla topla.
Aldım paraları.
Çantada boş yer kalırsa çıkmayalım. Devam edelim.
Şu an bo- boş yerim yok. Başka ne var burada kanki?
Gel kanka orada başka bir şey yok.
Hepsini aldın mı sen?
Gel.
Hepsini aldın mı sen?
Aldım bütün paraları.
Tamam gel abi.
O zaman çıkalım. Başka bir yer daha var.
Gel gel çık daha var. Gökhan takip et.
Ve altın varmış orada. Tamam.
Gökhan sen yine kal, biz açalım kapıyı.
Dur kanki. Ya gitsene şuraya. Bastım. üç deyince kanki. bir, iki, üç.
Başla. Onur senin çantada yer var mı?
Çok az kaldı kanki. Yani bir şeylik var.
Al o zaman kalanını ben alayım.
Nerede?
Daha benim, benim çantada da yer var ha.
Altınlar nerede? Ah dur bakayım. E, benimki basmıyor zaten kanki.
Tamam ben alıyorum.
Hepsini sen alacaksın. Sende yer ne kadar kaldı?
Çok az.
Bende bayağı bir şey alır ya sanırım.
Gökhan şurada da bir tane şifre mifre var ya. Kapı.
Kanki şunları öldürelim öyle gidelim. Sola öldü.
Gökhan burayı sadece sen açabiliyorsun galiba.
O zaman siz kollayın bakayım. Dur orada bir şey var. Burada mı? Ekipman yok diyor.
Ne ekipmanı kanki?
Bilmiyorum. Bir yukarı çıkayım bakayım bir.
Oğlum adamdan bir şey düşüyor kanki. Bak şu adamdan bir şey düşmüş.
Mermi mermi. İyi de şey yok diyor. Ekipman yok diyor. Başka bir şey arayalım. Ya abi nereden atıyorsun ya?
Gökhan şu aşağı bakıyorum bir de. Burada da sanki bir şey var gibi ama.
Ah kaç kaç lan kaç lan.
İyi canım tamam oldu. Burada mı Aykut?
Ayrılmayın ayrılmayın. Bekle girme Onur. Yok orası değil.
Gi-
Adamlar var karşıda da. Çakıyorlar.
Şu an şey gidiyor, haberiniz olsun. Biliyorsunuz değil mi?
Ne gidiyor?
Paralar gidiyor yani vuruldukça. Var mı burada bir şey?
Aynen dikkat et. Yok kanka burası yok. Bak şurada bir kapı daha var. Orası git çıkış kapımız mı?
Aynen.
Dikkat edin çıkmayın.
Lan ölsene.
Gökhan canı nasıl geri gel.
Soldan bir an. Nerede o adam Gökhan?
Bilmiyorum. Sağda bir tanesi.
O, o karşıda karşıda. Çıktım yukarı.
Ha şurada da altın varmış.
Tamam devam edelim. Ha onu da alalım.
Aynen aynen.
Gökhan ge- gezdikçe belli oluyor kanka.
Aynen aynen.
A Aykut gel. Oo pis yedim.
Bekle bekle adamlar var. Adamlar var Onur. Bekle.
Sağdan geliyor. Tamam mı?
Açıyorsunuz mu?
Biri bu, buradan bir yer.
Ben şunları, ben şunları temizliyorum.
Bekleyin kanka adamlar var.
Ya neredesin ya?
Adamlar var. Bekleyin önce şunları. Onur gel.
Geldim kanki hadi. Geç öteki tarafa.
Hadi Onur bir, iki, üç.
bir, iki, üç. Adam geldi. Ya.
Ben kıpırdayamıyorum. Kıpırdarsam ölürüm.
Vurdum, vurdum. Onur gir topla.
Aa çantam full doldu benim. Var mı boş yeri olan?
Ya of.
Onur bekle çıkma.
Ben ben.
Onur bekle içeri gel.
Gökhan benim çanta da full oldu. Var mı yerin?
Var var bende.
Gel buraya gel o zaman. Onur adam geliyor.
Tamam tamam ben koruyorum, siz şey yapın.
Bitti. Var mı daha?
Kanka biraz daha var burada. Var var gir.
Tamam temiz o. Biri geliyor soldan.
Çok az bir yer kaldı bende.
Sa sa sağdan vuruyor.
Gökhan başka bir yer daha var burada.
Daha arayalım mı? Bak şurada da bir tane şey varmış ama. Ha şurada kaçma yeri var ha. Ama ekipman yok diyor.
Onur gel Onur Onur.
Gidiyorsunuz mu?
Gel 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 gel.
Şurada da bir kapı var ama. Ya ama ya ekipman yok, ekipman yok diyor. Ne ekipmanı ya? Her şeyi aldırttırdın bana. Aldık işte. Çıkma çıkma oraya boşuna.
Gökhan ne yapıyoruz?
Kanki çıkıyoruz o zaman artık. Yapacak bir şey yok. Bir tur daha atalım mı?
Atalım bence. Ne kadar yerim var? Çok mu az mı?
Çok az. Çok az kanki.
O zaman gidelim ya. O zaman gidelim, risk etmeyelim.
Aa burada biri var lan.
Ya boş ver onu ya.
Of. Biri vuruyor.
Hadi geliyorsunuz mu?
Geldim geldim.
Gökhan nereden çıkacağız şimdi?
Buradan sanırım.
Buradan çıkacağız kanki işte.
Hayır, nereden kaçacağız?
Kanki aynı şekilde mi yapalım?
Ya bence öyle yapalım yine.
Su kenarlarını mı kovalayalım?
Yani öyle yapmak sanki daha mantıklı.
Aynen aynen. Ne kadar zeki arkadaşlar ya. Şurada
Vallahi.
Abi.
hemen bir pus yapalım. Aykut hatırlıyorsun değil mi?
Tutun abi burada.
Şurada hemen pus Onur. Hı, geldi. Gelsinler bize doğru.
Aynen gelenleri önce temizleyin. Bekle bir tane daha geliyor. Soldan da biri geliyor. Acele etmeyin.
Tamam acele etmiyoruz.
Geldi. Tamam Gökhan ne yapıyoruz şimdi?
Arabayı mı alıyoruz?
Kanki jipi alalım mı yoksa önce bir temizlik mi yapalım?
Biri daha geliyor.
Kanka sen bilirsin. Temizlik yapalım istiyorsan biraz. Ama mecbur alacağız ya. Gelmiyorlar öyle.
O zaman hadi binelim. Çünkü makinalı silahımız yok, tabancamız var.
Gökhan haritaya bir bak öyle. Buradan bir kaçabiliyorsun, bir denesene.
Yok kanki ben denedim buradan çıkamıyorsun.
Ya tekne mekne yok mu orada?
Yok yok. Helikopter var orada, helikoptere binemiyorsun.
O
Ya şerefsiz daha hemen tekeri vurdu ya.
İn burada öbürkünü alalım.
Nerede bu ya?
Burada biri daha var.
Hadi o zaman atlayalım şunu.
Ha kanka orada bir şey indir ha.
Şey var orada, belge var herhalde.
Oha, arkadan vuruyor.
Hadi hadi hadi. Atlayın araba hadi.
Gökhan geldiler lan.
Ay anasını.
Onur cam bas.
Motor geliyor karşımızda.
Onur cam bas.
Tamam bastım kanki.
Gökhan helikopter de var.
Helikopter geliyor.
Uza abi de.
Kanki ben diğer ufak helikopterin hepsini temizledim. O ne lan? Adam arkamıza düştü.
Aa mo motor geliyor lan. Boş.
Ah be ya, öl öl. O helikopteri vuramazsınız. Boşuna ateş etmeyin.
Bas kanka bas bas bas.
Kanki acaba kenara teklemekten var mı ya?
Bas bakalım.
Şu aşağıdakine bir gideceğim bakalım. Ya en azından ağacına tüküreceğim ya. Nefret ediyorum şuradan ya.
Yapıştır yapıştır.
Şurada var mı acaba?
Yok kanki burada tekne yok. Aa,
Aa bak şurada bir tane tekne hareket ediyor.
Aynen kanka oraya git oradan inelim. Ama aşağı inip şunları bir öldürsek mi ya?
O tekneyi alabilir miyiz lan? Nereye gitti o?
Deneyelim, deneyelim kanka.
İlerideki çok uzaklaşmış kanki bizden.
sağda bir tekne mi var? Yoksa
Sağ tarafta aynen.
Ona gideceğim.
duba mıydı o?
Ay anasını satayım ya. Ufacık şeye dala çarptı ya.
Aa kanka gidiyor lan o.
Ha? Gidiyor mu?
Tekrar gidiyor.
Hareket halinde o da belki kullananı vurursak.
Aynen olabilir.
Aha aha dur dur.
Aa burada da aa lan tekne işte bak duba değilmiş.
Adamı vurun adamı vurun.
Lan geri zekalı. Senin düşeceğin yerin içine tüküreyim ben ya.
Aşağı düştüm lan ben.
Lan kalk kalk ayağa kalk. Hala yuvarlanıyor dönüyor yerde ya. Öldü. O helikoptere bir şey olmuyor.
Tekneye gidin, tekneye gidin, tekneye gidin, tekneye gidin.
Boşa sıkma.
Hadi o zaman gelin.
Tekneye.
Ben tek, tekneyi öldürdüm ben. İndim.
Hadi bin. F'ye basıyorum.
Açığa sür, açığa. Kullanan kimse açığa sürsün.
Sen sürüyorsun.
Ben sürmüyorum.
Ben sürüyorum ben.
Kanki direkt açığa.
Adamları vurun.
Helikopteri vuramıyor mu kanki?
Kanki direkt hiç şey yapma. Hiç sapma.
Ben düz, dümdüz gidiyorum aynen.
Helikopter döndü. <laughs> Bu iş bu kadar beyler.
Ee,
Oğlum para düştü Gökhan.
evet.
Vuruyorlar ya.
Oğlum çok düştü.
Ulan bin, bir milyon düştü.
Nasıl düştü bir milyon?
bir milyon yüz kırk beş yazdı bende.
Ben bakarken iki milyon. iki milyon ben bak.
Acaba benim çap benim bu- beklemi bir milyon var.
Hayır saçma.
Toplamımız toplam o kadar.
iki milyon almadık mı biz?
Dur bakalım şimdi ne olacak.
Gökhan bende de bir gözüküyordu.
Bende iki gözüktü. Tamam oğlum bir milyon küsürlü bir şey var işte.
Bak
Tam kesilenlerle beraber al altı yüz altmış bin lira işte. altı yüz altmış bin dolar aldım ben. Tamam işte.
ben beş yüz altmış aldım.
Tamam. bin sekiz yüz bir de yüzde on da şeylere kesilip onlara veriliyor işte.
Aynen. Bende ama şey gözüktü ya.
Yo ben de ben de bakarken iki milyondu.
Bir falan.
Bende de bir, bir milyon yüz kırk beş falan gözüktü ya bir anda. Anlamadım gitti.
Benimki de öyle.
Neyse para vurduk en azından. <laughs>
Yani altı yüz dolarda altı yüz altı yüz bin dolarda altı yüz bin dolardır.
Ama bak ölmeden çıktık.
Ben öldüm lan.
Aynen lan.
Sen öldün işte. O.
Seni saymıyoruz, alıştık zaten.
<laughs> Sen ölmeden çıkmıyor zaten bir yerden.
Aynen. Ya kaybettim sizi orada. Nerede nereye çıkıp nereye ineceğimi bulamadım. O kapıyı açtın mı sen benim uğraştığımı?
Ha. Halbuki orada sen uğraştın ya, ben aşağıda açtım onu, bitti. Direkt yukarı çıktık işte, asansörle oraya çıktık.
Ha.
Normalde senin o kapıyı açıp asansörle aşağı inecektik.
Oho.
Bir soygunun daha sonuna geldik. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese sağlıklı günler dilerim.